O gece havada bir huzur vardı. Güneş tepelerin ardına batarken sessiz mahallemize sıcak turuncu bir parıltı veriyordu. Ben akşam yemeğini hazırlarken arka planda radyodan gelen hafif bir uğultu duyuluyordu. Oğlum Erik, hafta sonu için üniversiteden yeni dönmüştü. Evde her şeyin yolunda olduğu o sakin ve rahat enerji vardı. Erik ne kadar da hızlı büyümüştü. Sanki daha dün evin içinde peşimde dolaşıp hayata dair bir sürü soru soran o küçük çocuktu. yirmi bir yaşında artık hatırladığım o küçük çocuk değildi. Artık güçlü, kendine güvenen, bazen farkında olmadan içine kapanan bir genç adamdı. Artık aramızda farklı bir ilişki vardı ve ben hala buna alışmaya çalışıyordum. Akşam yemeği hazır olduğunda oturma odasından ona seslendim. Masaya oturduğumuzda bana daha farklı, daha dikkatli baktığını fark ettim. Bu beni bir an durdurdu ve düşündürdü. Başta bunu kafamda kurduğumu sandım ve önemsemedim. Konuşurken gözleri normalden uzun süre benimkilerde kaldığında ne hissettiğimi kelimelere dökemiyordum. Derslerinden, arkadaşlarından ve evi ne kadar özlediğinden bahsettik. Yemekten sonra birlikte film izleyelim dedi. Üniversiteye gitmeden önce her zaman yaptığımız bir şeydi bu. Oturma odasındaki loş ışıklar ve yumuşak yastıklar ortamı her zamankinden daha sıcak yapmıştı. Sakin bir gece için mükemmeldi. En son ne zaman bu kadar huzurlu bir akşam geçirdiğimizi hatırlamıyordum. Film oynarken ona fazlaca baktığımı fark ettim çünkü ne kadar değiştiğini görüyordum. Artık büyümüştü, yetişkin olmuştu. Benim büyüttüğüm çocuk değildi artık. Kanepede bana biraz daha yaklaştı. O an kafamdan geçen düşünceler beni huzursuz etse de bunu önemsemedim. Ama sonra eli benim elime dokundu. İçimden garip bir elektrik hissi geçti ve hemen elimi çektim. "Bir şey mi oldu anne?" diye sordu yumuşak bir sesle. Kalbim hızla atarken ona baktım. Ne diyeceğimi bilemedim. "Bir şey yok tatlım, sadece yorgunum," dedim aramızdaki gerilimin fark edilmemesini umarak. Ama biliyordum. O anda bir şey değişmişti. Görmezden gelemeyeceğimiz bir şey. Anne ile oğul arasındaki çizgi artık eskisi kadar belirgin değildi. İkimiz de o çizgiyi geçmiş gibiydik. Hava, söylenmemiş düşüncelerle ağırlaşmıştı. Sessizlik vardı ve arka planda film oynuyordu ama ikimiz de dikkat etmiyorduk. Ayağa kalkıp erkenden yatacağımı söyledim. Odaya gittiğimde aramızda bir şeylerin değiştiği hissinden kurtulamadım. O gece yatağa uzandığımda düşünceler kafamda hızla dönüyordu. İkimizin iyiliği için bu hissin büyümesine izin veremeyeceğimi biliyordum. Uzak durmalıydım. Nasıl yapacağımı bilmiyordum. Sabah uyandığımda içimde huzursuzluk vardı. Bir önceki gecenin olayları aklımdan gitmiyordu. Kendime bunun sadece kafamda olduğunu söyleyerek o hissi bastırmaya çalıştım. Ben sadece onun annesiydim, ne eksik ne fazla. Onu ne kadar sevdiğimi kimse yanlış anlayamazdı. Kendi kendime saçmaladığımı söyledim.
Aşağı indiğimde Erik çoktan uyanmıştı ve mutfak masasında kahvemi içerken ona doğru yürüdüm. Sanki hiçbir şey olmamış gibi bana gülümsedi. Belki de gerçekten bir şey olmamıştı. Sadece benim fark ettiğim tuhaf bir andı. En azından şimdilik bunu unutmayı seçtim. "Günaydın," dedim olabildiğince normal ses çıkarmaya çalışarak. "Günaydın anne," dedi sakin bir sesle. "Bugün biraz yürüyüşe gitmeyi düşünüyorum, sen de gelir misin?" Uzun zamandır birlikte böyle bir şey yapmamıştık. Bir an tereddüt ettim. Dün geceki garip duygulardan sonra onunla baş başa zaman geçirip geçirmemem gerektiğini düşündüm. Ama sonra kendi kendime sadece bir anne ve oğlun birlikte zaman geçirmesi dedim. Tabii, kulağa güzel geliyor dedim. Öğleden sonra çocukken defalarca gittiğimiz yakındaki patikalardan birine vardık. Bir süreliğine her şey normal hissettirdi. Gökyüzü masmaviydi, hava serin ve temizdi. Yürürken çok derin konulara girmedik. Eski günlerden ve gelecekteki planlarından bahsettik. Küçük bir gülümseme dudaklarıma yerleşti. Çünkü uzun zamandır onunla böyle huzurlu bir konuşma yapmamıştım. Yavaş yavaş içimdeki gerginlik azalmaya başladı. Belki de dün gece fazla düşünmüştüm. Yürüyüş boyunca arada kısa sessizlikler oldu ama rahatsız edici değildi. Yolun sonunda vadiyi gören güzel bir manzaraya vardık. Erik bir süre sustu. Sonra bana döndü. "Anne, sen her zaman yanımda oldun," dedi yumuşak ama ciddi bir sesle. "Sen olmasaydım ne yapardım bilmiyorum." Sözleri kalbime dokundu çünkü içten geldiğini hissediyordum. Ona gülümsedim. "Ben her zaman buradayım," dedim. "Endişelenmene gerek yok." Ama o gülmedi. Gözlerime dikkatle baktı. "Ben cidden söylüyorum," dedi. "Sen benim için sadece bir anne değil, aynı zamanda en yakın dostumsun." Bir an kelimeler boğazımda düğümlendi. Onun bu kadar derin bir sevgiyle konuşması beni hem duygulandırdı hem de şaşırttı. "Elbette," dedim sessizce. "Ben de seni çok seviyorum Erik. Her zaman senin yanındayım." O anda içimdeki karmaşık duygular yerini bir anlayışa bıraktı. Aramızda güçlü bir bağ vardı ama bu bağın sınırlarını da biliyordum. Ona uzanıp elini tuttum. Bu sadece bir annenin oğluna verdiği destekti. "Haydi," dedim. "Artık dönelim." Yolda konuşmadık. Sessizlik hem rahatlatıcı hem de düşündürücüydü. Eve döndüğümüzde Erik doğrudan odasına çıktı. Ben de bir süre mutfakta durdum, kahve fincanına baktım. Günün olaylarını kafamda tekrar tekrar düşündüm. Belki de önemli olan tek şey, bazen duyguların bizi karıştırsa bile sevginin doğru şekilde ifade edilmesiydi. Oğlum büyüyordu ama ben hala onun annesiydim ve bu hiçbir zaman değişmeyecekti. O günden beri içimde bir şeyleri bastırıyordum. O yürüyüşte hissettiklerimden sonra ne anlama geldiğini bile bilmiyordum. Aramızdaki ilişkinin planladığımızdan daha karmaşık hale gelmesi beni korkutmuştu. O hala benim oğlum.
Benim küçük bebeğimdi ama artık bir çocuk değildi. Onun duygularının sadece geçici olduğunu, zamanla yok olacağını düşünmek istedim. Ama bana bakışındaki anlam, elini tutuşundaki sıcaklık, içimde derin bir suçluluk uyandırıyordu. Belki de yıllar boyunca ona fazla düşkün davranmış, fazla yakın olmuştum. Kendime kızdım. Belki de bir yerlerde hata yapmıştım. Ama bir anne oğlunu sevmekle suçlu olabilir miydi? Onu korumak, yanında olmak benim görevimdi. Yine de aramızdaki garip gerginliği nasıl düzelteceğimi bilmiyordum ve bu düşünce beni rahatsız ediyordu. Günün geri kalanında ondan uzak durmaya çalıştım, işler yaptım, dikkatimi dağıtmaya uğraştım. Akşam karardığında artık duygusal olarak bitkin düşmüştüm. Yaşananları görmezden gelmek istesem de bunun bir çözüm olmadığını biliyordum. Her şeyin yolundaymış gibi davranmak imkansızdı. Gece yatağımda saatlerdir dönüp duruyordum ki kapımda hafif bir tıklama duydum. Kalbim sıkıştı, biliyordum, oydu. "Anne, içeri girebilir miyim?" Erik'in sesi yumuşak ama kararsızdı. Bir yanım hayır demek istiyordu. Aramızda biraz mesafe olmalıydı. Ama kaçamayacağımı da biliyordum. Bu konuyu konuşmamız gerekiyordu. "Gel," dedim sessizce. Yatağımda doğrulup battaniyeyi üzerime çektim, sanki beni koruyabilirmiş gibi. Erik içeri girdi. Yüzünde aynı karışıklık ve suçluluk vardı. Kapının yanında bir süre durdu. Sonra yavaşça yatağın kenarına oturdu. "Anne," dedi kısık bir sesle. "Bugün söylediklerim için özür dilerim. Ne olduğunu anlamadım." Sözleri beni hem üzdü hem rahatlattı. Başımı salladım. "Biliyorum," dedim. "Ama Erik, bundan sonra dikkatli olmalıyız. Aramızda bazı sınırlar var ve bunlara saygı duymamız gerekiyor." "Biliyorum anne," dedi. Sesi neredeyse fısıltı gibiydi. "Ama neden böyle hissettiğimi anlayamıyorum. Kafam çok karışık." O an içim acıdı. Oğlumun bu kadar karışık, duygusal bir durumda olması beni derinden yaralıyordu. "Elbette zor," dedim. "Ama biz bunu aşabiliriz. Ben senin annenim. Her zaman yanında olacağım. Ama bazı şeylerin de yerinde kalması gerekiyor. Bunu anlıyor musun?" Gözleri doldu. Başını salladı. "Biliyorum," dedi. "Sadece seni kaybetmekten korkuyorum." "Elbette kaybetmeyeceksin," dedim. "Ama biraz zamana ihtiyacımız var. Belki yarın okula geri dönmen iyi olur. İkimiz de biraz sakinleşiriz." Erik başını eğdi. "Haklısın," dedi kısık bir sesle. "Belki iyi gelir." Ertesi sabah valizini toplarken onu izledim. Aramızdaki hava ağırdı, söylenmemiş duygularla doluydu.
Onu sarılıp teselli etmek istedim ama yapamadım. Bu kadar kısa sürede yaşananlar bizi yormuştu. Kapıdan çıkarken arkasından sessizce baktım. Ev yıllardır olmadığı kadar boş hissettirdi. Kanepeye oturup pencereye baktım. Her şeyi düşünüyordum. Bir anne ile oğlun ilişkisi sade ve saf olmalıydı. Bizimki ise karmaşık bir hal almıştı. Aramıza biraz mesafe koymak doğru karardı ama bu gerçeği kabullenmek hiç kolay değildi. Günler geçtikçe rutinime dönmeye çalıştım ama ev sessizdi, fazla sessiz. Erik'i düşündüğüm anlar çoğaldı. Aramızdaki mesafenin ikimize de iyi geleceğini umuyordum. Belki zaman her şeyi yerine oturturdu. Ama derinlerde bir yerde biliyordum ki hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacaktı. Erik gittikten sonraki günler birbirine karıştı. Ev sessizdi. Yalnızca saatin tiktakları ve dışarıdaki kuşların sesi duyuluyordu. Kahvaltı masasındaki ikinci fincan artık boş kalıyordu. Her sabah o koltuğa gözüm takılıyordu. Orada oturup kahkaha atışını, bana anlattığı küçük hikayeleri hatırlıyordum. Sessizlik günden güne büyüyen bir boşluğa dönüşmüştü. İlk başta ondan haber almamaya karar verdim. İkimizin de zamana ihtiyacı vardı. Ama her gün elim telefona gidiyor, "Nasılsın?" diye sormak istiyordum. Kendimi durduruyordum. Bazen annenin en büyük sevgisi geri çekilmeyi bilmesiydi. Geceleri uyuyamadım. Oğlumun yüzü, ses tonu, gözlerindeki karmaşa zihnimde dönüp duruyordu. Bir anne olarak onu koruyamadığımı düşündüğüm anlar oldu. Ama sonra kendime hatırlatıyordum. Bazen korumak, fiziksel olarak yanında olmak değil, doğru mesafeyi koruyarak sevgiyi yaşatmaktı. Bir hafta sonra posta kutusunda bir zarf buldum. Erik'ten gelmişti. El yazısı titrek ama tanıdıktı. Mektubu açarken ellerim titredi. Eğen, okula döndüğümden beri her şeyi düşünmek için çok zamanım oldu. Sana haksızlık ettim. Kafam karışmıştı. Ama şimdi ne kadar yanlış düşündüğümü anlıyorum. Senin bana gösterdiğin sevgi, bir annenin sevgisiydi ve ben bunu karıştırdım. Utanıyorum ama aynı zamanda minnettarım çünkü sen beni kırmadan doğru yolu gösterdin. Seni seviyorum. Hep seveceğim. Eric. Mektubu defalarca okudum. Her satırda içimde bir şey çözülüyordu. Gözyaşlarım yanaklarımdan süzülürken, içimde ağır bir taş gibi duran suçluluk duygusu hafiflemeye başladı. Demek ki o da öğreniyordu, büyüyordu, anlamaya çalışıyordu. O günden sonra ben de kendimi yeniden inşa etmeye başladım. Evdeki sessizliğe alıştım. Mutfağa girdiğimde onun kahve kupasını yerine koydum ama dokunmadım. Bahçeye çıktım, çiçekleri budadım. Her şey yavaş yavaş normale dönüyordu. Bir akşam, gün batarken pencereden dışarı baktım. Gökyüzü, Eric'in çocukken sevdiği o turuncu renge bürünmüştü. Güneşin ardında kaybolan ışık bana onun gülümsemesini hatırlattı. İçimde bir huzur yayıldı. Artık biliyordum.
Hiçbir şey tamamen eski haline dönmese de sevgi hala aynı kalabilirdi. Haftalar sonra telefon çaldı. Erik'ti. "Anne, nasılsın?" dedi. Sesi önce çekingen, sonra biraz daha sıcak geldi. "İyiyim," dedim. "Sen nasılsın?" "Daha iyiyim. Sanırım yeniden dengeye geldim." İçimden büyük bir rahatlama geçti. "Bunu duyduğuma çok sevindim," dedim. "Her şey zamanla yoluna girer." Bir süre sessizlik oldu. Sonra Erik ekledi. "Anne, yakında seni görmeye geleceğim. Bu sefer sadece birlikte kahve içip konuşmak istiyorum. Başka hiçbir şey değil. Sadece seni özledim." Sözleri kalbimin derinliklerine dokundu. Gülümsedim. "Ben de seni özledim," dedim. "Ne zaman istersen gel." O gün geldiğinde kapının çalmasıyla kalbim hızla attı. Kapıyı açtığımda karşımda daha olgun, gözlerinde daha huzurlu bir Erik vardı. Birbirimize sarıldık. O an hiçbir şey söylemeye gerek yoktu. Geçmişin ağırlığı sessizce geride kalmıştı. Akşam yemek yerken eskisi gibi sohbet ettik, güldük. O bana yeni arkadaşlarından, okul projelerinden, gelecek planlarından bahsetti. Ben sadece dinledim, bu kez gerçekten sadece bir anne olarak. Artık anlıyordum. Sevgi bazen mesafeyle güçlenirdi. Gece Erik odasına çekildiğinde ben salonda tek başıma oturup derin bir nefes aldım. Dışarıda rüzgar hafifçe esiyordu. Perdeyi hareket ettiriyordu. Gökyüzüne baktım ve kendi kendime fısıldadım. Hayat zor dersler veriyor ama sonunda affetmeyi öğretiyor. Ertesi sabah, kahvaltı masasındaki iki fincan yine doluydu. Bu kez biri benim, biri onun içindi. Yıllardır ilk defa ev gerçekten dolu hissediliyordu. Artık geçmişin sessizliği değil, geleceğin umudu vardı. Erik gülümseyerek bana baktı. "Anne," dedi. "Her şey için teşekkür ederim." Ben de ona baktım. Gözlerim dolu ama yüreğim huzurluydu. "Ben teşekkür ederim Eriç," dedim. "Hayat bazen karmaşık olur ama sevgi sonunda hep doğru yolu bulur." O an içimde bir şey tamamlandı. Artık ne korku ne suçluluk kalmıştı. Sadece sevgi, anlayış ve bir anne kalbinin huzuru. Ve o sabah, uzun zamandır ilk kez, evin içinde gerçek bir barış vardı.